Sırada ünlü oyuncu ve eşi var. Ee, Hakan Yılmaz'ın yaşadığı dehşeti hatırlıyorsun.
Biliyorum, otelde.
Geldi adam, sen beni e, kim olduğunu tanım, tanıyor musun dedi. Tanımıyorum dedi. Sen beni nasıl tanımazsın? Girişmişti. Sonrasında bak, evet, kad- hatta eşi araya girmeye çalıştı.
Kadına da vurmuştu. Ve bir, bir, bir cisimle.
Bir cisimle o da darbe almıştı.
Kül tablası mı ne? Çok kötü.
Çok e, bu görüntüleri hatırlarsınız, hatırlatmak istemesek de.
Hem de Etiler'in göbeğinde çok bildiğimiz bir otelin lobisinde gerçekleşen bu olayda, yani artık akıl almaz bir şey bu artık ya.
Evet, bu e, vahşeti yaşatanın e, ifadesi ortaya çıktı. Bakalım ne ifade vermiş, ne demiş, yani savunma ne olabilir ki zaten?
İstanbul'u fethedecekti.
Olay tarihinde diğer sanıklarla birlikte otelin lobisinde toplantı halindeydik. O sırada Hakan Yılmaz otele giriş yaptı. Bizim oturduğumuz kısma yakın yerden geçerken millete devlete küfür ederek geçmekteydi. Ben de kim bu diye şahsa baktığımda şahısla göz göze geldik. Bunun üzerine Hakan Yılmaz benim itiraz ettiğimi düşünerek eğer itiraz ediyorsan bu sözlerim sana da tarzında söz sarf etti. Şahsın hem millete vatana o şekilde küfür etmesi hem de aynı küfrü bana yöneltmesi nedeniyle konuşmak için yanına gittim. Bunun üzerine şahıs bana agresif tavırlar sergileyerek el kol hareketleri yaparak üzerime yürüdü. Hatta sizi buraya gömerim tarzında tehdit içerikli sözler sarf etti. Vergi rekortmeni olmuş binden fazla insanı istihdam eden bir iş adamıyım. Memleketime, vatanıma laf olunca tepkimi gösterdim. Müşteki Hakan Yılmaz'ın hakaret ve tehdit içeren sözlerinden dolayı orada bulunan vazoyu alıp yere atmak istedim. O sırada otel çalışanlarının araya girmesinden dolayı vazo elimden çıkarak müşteki Hakan'ın eşinin kenarından geçti. Yaralama kastım yoktur. Suçsuzum. Beraatimi isterim.
İnşallah verilmez.
Şimdi açıklama düşündü, makul geliyor kulağa.
Vallahi.
Aa, böyle bir tarih varsa, vatana millete küfür varsa tabii ki hepimiz orada yüksek sesle konuşmalıyız.
Otelin lobisinde toplantı halindeydik. Sabah dörtte ne toplantısı yapıyorsunuz ya?
Hı.
Önce ilk, ilk cümle faul.
Şimdi öncesine girelim.
Evet.
Bu beyefendi, bu adam Bursa'dan gelmişti. Ve ben hatırlıyorum, gelirken bir canlı yayın yapmıştı. Bir story koymuştu. Demişti ki İstanbul'u fethetmeye geliyorum.
Şimdi bu gazla gidiyor otele.
Bu gazla <laughs> lobiyi fethediyor.
Sonra toplantı yapıyorlar. Sabah dörtte toplantı yapıyorlar. Çok ağır bir iş adamı arkadaşımız toplantı yapıyor.
Ve olabilir, evet.
İşleri konuşuyor. Olabilir ama sabah dörtte e, bu toplantı modu modu değil.
Dörtte olmaz o iş. O kafalarla o iş olmaz.
Bu kafa değil yani. Kusura bakmasın kimse. Ondan sonra da diyor ki Hakan Yılmaz da sabah dörtte doğum günü kutlamış. Eşiyle eve gitmek istememişler. Otelde kalmak istemişler. O sırada vatana millete küfür ederek geliyor Hakan. Oo, ben böyle vatanım, ben böyle milletim.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ay yani <laughs> pardon hakim. <laughs> Şimdi ben bunu okusam vallahi gülerim. Çok komik değil mi?
Nasıl diyor? Oo.
Oh.
<laughs>
Ya bu hangi kafayla vermiş bu ifadeyi? Reklamlar reklamlardan sonra şey yapacağız, konuşacağız.
Oo, ben böyle.